2 3 4 4 kitap 1 2 3 4 5 5 kalem 1 2 3 4 5 6 6 köpek 1 2 3 4 5 6 7 7 koala 1 2 3 4 5 6 7 8 8 çiçek 1 2

10 10 makas 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Son bir defa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10